Basına ve kamuoyuna. Uzunca bir dönemdir alanda, iş yerlerinde hemen hemen bütün görüşmelerimizde birincil gündemimiz personel eksikliği olmuştur. Personel eksikliğine bağlı olarak gelişen tüm sorunları hem basın yoluyla hem de diplomatik görüşmelerimizde ifade ettik. Bunu sadece sözlü olarak yapmadık. Defalarca PTT Genel Müdürlüğü'ne raporlar sunduk. Aldığımız cevap personel eksikliğinin olmadığı veyahut personel alımı olmayacak, eğer olacaksa taşeron personel alımı yapılacağı yönünde olmuştur. 2 hafta içerisinde iki ilimizde PTT şubelerimizde arkadaşlarımız saldırıya uğradı. Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Aynı zamanda kurumu da bir an önce benzer olayların olmaması için önlem konusunda göreve davet ediyoruz. Personel eksikliğinin çok fazla olduğu ve verilen hizmet kalitesinin ne kadar düşük olduğunu gönderilerin istenen zamanda yerine ulaşmadığının kanıtı olarak Şikayet Var sitesinde 145.361 şikayet mevcuttur. Buradaki şikayetlerin en önemli sebebi personel eksikliğidir. PTT Genel Müdürlüğü'nün baş müdürlükler ile PTT Baş Müdürlüklerinin kendi birimleri ile yazışmalarından da sıkça personel eksikliği olduğu, bazı personellerin bir günlük çalışma süresi içerisinde birden fazla şubede hizmet vermeye zorlandığını biliyoruz. Veznedar yardımcılığı adı altında bazı memurlar atıl duruma getirilirken malum sendika yöneticileri gişe personeli olmasına rağmen verimli bir şekilde çalıştırılmamaktadır. Adana PTT Baş Müdürlüğü'nde şubeler tek çalıştırılırken ihtiyaç olmamasına rağmen Başmüdürlüğe geçici personel görevlendirilmektedir. Adana PTT Baş Müdürlüğü'nü ve PTT Genel Müdürlüğü'nü bu konuda net tutum alıp gerekli çalışmaları yapmaya davet ediyoruz. Personel eksikliği kurumumuzda mobbinge, sayı dayatmalarına, kanunsuzluklara ve bütün konulara sebebiyet vermektedir. Bunlardan birkaçını burada sıralayalım. Bazı illerde biriken gönderilerin bir an önce dağıtılması gerekliliği öne sürülerek pazar günlerinde de çalışma ve 80, 100, 120 adet gönderi dağıtma zorunluluğu dayatılmaktadır. Bu açıkça insani çalışma haklarına bir saldırıdır, hukuka aykırıdır. Gişede çalışan emekçiler PTT-SEL, sigorta, kredi ve benzeri konularda işlem adetiyle ilgili genel müdürlüğün talebi doğrultusunda baş müdürler kendi alt amirlerine baskı uyguladığı için gişelerde çalışan emekçiler de mobbing ve baskıya maruz kalmaktadır. Keza bazı şubelerde insanlık dışı çalışma koşulları mevcuttur. Şubede tek personel çalıştırma da bunun sadece bir örneğidir ve ayrıca hala tuvalet olmayan şubeler mevcuttur.
Cumhurbaşkanlığı'nın yayınlanan Kamuda Tasarruf Tedbirleri Genelgesi ve PTT Genel Müdürlüğü 23.11.2022 tarih ve 2371 sayılı tebliğ yazısı bazı yerlerde gerekçe gösterilerek PTT Merkez Müdürlükleri başta olmak üzere tüm iş yerlerimizde amir, şef, veznedar pozisyonundaki personellerin iş yükünün ağırlaştığı dönemlerde doğrudan gişe hizmetleri dahil olmak üzere ihtiyaç bulunan tüm iş yerlerinde çalıştırılmak istenmektedir. Tüm işlerde. Madem şefleri gişede çalıştıracaktınız, sormazlar mı? Niye görevde yükselme sınavı yaptınız? Zaten ihtiyaç dahilinde şef ünvanında görevde yükselme normu açılmadı mı? Kanun açıktır. İdare bir personele göreviyle ilgili görevler verir, gerisi kanunsuz emir teşkil eder. Sorunun çözümünün bu olmadığını defalarca anlattık. Kamuda tasarruf tedbirleri genelgesi olmadan önce de anlattık. Yıllarca personel alımı yapılmamış olan bir kurumda personel alınmama gerekçesi tasarruf tedbiri olamaz. Güvencesiz personel alımı ve şirketler aracılığıyla bu sorunu çözemezsiniz. Yeterince personel olmadığı için kurum her geçen gün suç işliyor. Edirne PTT Baş Müdürlüğü'nün de firma personellerini tebligat dağıtımında görevlendirmesi üzerine sendikamız tarafından açılan davayı kazandık. 7201 sayılı kanunda tebligat işlemlerinde görevlendirilecek personelin PTT AŞ personeli olmasının zorunlu olduğu açıkça düzenlenmesine rağmen tebligatların bir an önce teslimlerinin sağlanması gerekçesiyle taşeron firma çalışanına tebligat dağıtılması görevi verilmektedir. Mahkeme tarafından tebligat işlemlerinde görevlendirilecek personelin mevzuat uyarınca PTT AŞ personeli olmasının yasal zorunluluk olduğu, dolayısıyla tebligat hizmetlerinin yüklenici firma personeli eliyle yapılmasına ilişkin tesis edilen işlemin usule ve hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle iptal kararı verilmiş. Geçici çözümlerle güvencesiz istihdam sağlamakla sorun çözülmez. Kamu kurumunun sorumluluğu çalıştırdığı emekçinin mutluluğunu da düşünmekten geçmektedir. İştirak şirketleri üzerinden yapılan alım ve yapılacak alım sadece patronları zengin etmektedir. Kamunun varlıkları kamuya değil, emekçileri düşünmeyen patronlara aktarılmaktadır. Posta dağıtıcıları adeta köle gibi çalıştırılıyor. Şubelerde tek memur ve güvenliğin olmadığı bir çalışma şekli dayatılıyor. Ülkenin tüm ilçelerinde personel eksikliği had safhadadır. Sürekli ilçelere geçici görevlendirme yapılmaktadır. Sanki 21. yüzyılda değil de ilkel çağlarda yaşıyoruz.
Posta dağıtıcıları haftanın 6 günü çalışıyor, resmi ve dini bayramlarda da doğru düzgün tatil yapamıyorlar. Yasal hakları olan yıllık izinlerini bile kullanamıyorlar. PTT personelinin iş yükünü azaltacak ve PTT'nin verdiği hizmetin kalitesini arttıracak çözüm, kadrolu personel istihdamını arttırmak ve bir an önce personel alımını yapmaktan geçmektedir. Yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen.